İnternete bayağı Şahin Doğan'a.
Evet, şu an aracın kapılarını açtım. Araca binip çalıştırmak için kontağı açtığımızda farları ve sisleri kapatır. 10 saniye boyunca farları ve sisleri yakmaz. 10 saniye sonra el freni çekili değil ise gördüğünüz gibi farları yakar, sisleri yakmaz. Yolculuğum bitip araçtan çıktığımda da aracımı stop ettiğimde farlar ve parklar sönmez. Evet, kapısını kilitledik. Sislerimiz yandı. Oğlum bir dakikada hepsini gösterdik lan. <laughs> Abi senin alt taraf karman çorman oldu ya.
Abi ben dönüş toplayacağım bu sefer. Yapsam yap, yapmasam yap. Yapmıyorum. Sürüyorum.